Merhabalar, bu videoda tabletimde neler var? İşte bunu göstereceğim. Benim sıklıkla kullandığım uygulamalar hangileri? Hangi uygulamaları seviyorum? Hangilerini tavsiye ediyorum? İşte bu videoda bunun cevabını alabilirsiniz. O halde haydi videoya başlayalım. Evet, ben şöyle 3 tane klasör oluşturdum. Benim oluşturduğum klasörler eğitimle ilgili, yaratıcılıkla ve YouTube'la ilgili 3 ayrı klasör var. Eğitimle ilgili uygulamalarla başlayalım. Evet, ilk başta Samsung'un kendi not uygulaması var. Ben dersler için bu uygulamayı kullanıyorum. Bence bu uygulamadan not almak gayet keyifli. Bir diğer uygulama ise Wikipedia. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Bunu Chrome'dan ya da herhangi bir tarayıcıdan kullanabilirsiniz. Ancak ben indirmek istedim çünkü hiç Chrome'a veya başka bir tarayıcıya Wikipedia diye aratıp uğraşmak istemedim. Uygulamasını tablete indirdim ve aramak istediğim, merak ettiğim şeyleri buraya yazarak arıyorum. Bu bir çeşit ansiklopedi. Buradan pek çok şeyi bulabilirsiniz. Derslerinizde bunu kullanabilirsiniz. Tablette eğitim için kullandığım bir diğer uygulama ise TED. Bu aslında tam olarak ders için sayılmaz. Bu bir çeşit kişisel gelişim aracı diyebiliriz. Bu uzman kişilerin konuşmalarını bulabilirsiniz. Çeşitli konular hakkında bir sürü video var. Kişisel gelişiminize katkı sağlayabilirsiniz. Ben de bu yüzden indirdim. Ve çok güzel bir uygulama. Evet, bir diğer uygulama ise Khan Academy. Ben bu uygulamayı çok önceden beri kullanıyorum. Bu uygulama dersle ilgili diyebiliriz. Burada pek çok konu hakkında yine videolar var. Mesela gördüğünüz gibi matematik başlığında yine sınıflara ayrılmış, konulara ayrılmış. Mesela cebir diyor, matematik 3, trigonometri, kalkülüs, geometri diye bu şekilde ayrılmış. Sonra mesela fen bilimlerine girelim. Burada fizik, biyoloji, kimya, organik kimya, 12. sınıf fizik, 12. sınıf kimya, yer ve uzay bilimleri gibi pek çok konuda video var. Mesela bir tanesine girelim.
Veya sıcak su torbasına maruz bırakıldığınızda vücut ısınızı nasıl sabit tutarsınız?
Evet, buraya tıklayarak şurada gördüğünüz gibi bakın burada şöyle sil var ve şurada indir var. Buna tıklayarak videoyu indirip daha sonra izleyebiliyorsunuz. Bu uygulama hem ücretsiz hem de reklamsız, hiçbir kar amacı gütmeden hazırlanmış bir uygulama. Bu uygulamayı kullanarak pek çok konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Derslerinize buradan çalışabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Ders anlatımı da kesinlikle çok güzel. Okulda olduğu gibi değil. Yani sıkılmayacağınıza eminim. Ve bir diğer uygulama ise FLIP. Bunu zaten biliyorsunuzdur.
Bu uygulama sizin dersinizi ya da okumanızı kaydetmek için yapılmış. Tabii bazı özellikler ücretli. Kaç saat çalışacağınızı buradan seçiyorsunuz. Hangi gün çalışacağınızı seçiyorsunuz ve ekliyorsunuz. Daha sonra bu şekilde siz çalışma saatinizi tutabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi uygulamadan çıkınca yine zamanınızı görebiliyorsunuz. Bu uygulamayı tavsiye ederim. Gerçekten ders için güzel bir uygulama. Bir diğer uygulama ise bu benim İngilizce öğrenmek için kullandığım bir uygulama, Cake. Bu Cake denen uygulama yine reklamsız ve ücretsiz. Burada pek çok video var ve bunlar İngilizce. Siz bu videoları izlerken hem İngilizce hem de Türkçe altyazısını görebiliyorsunuz ve <laughs> dur dur. Burada sizin sevdiğiniz konular hakkında videolar bulabilirsiniz. Mesela izlediğiniz bir çizgi film, bir film. Onu açıyorsunuz ve İngilizce olarak izliyorsunuz. İzlerken de Türkçe altyazısını da görebiliyorsunuz. Bazı kelimeleri tekrar etmenizi istiyor. Siz de tekrar ederek telaffuzunuzu güçlendirebiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer uygulama ise Tongo. Bu da gene İngilizce öğrenmek için kullandığım bir uygulama. Bu uygulamanın 3 tane güzel özelliği var. İlki, buradan siz bazı cümleleri öğrenebiliyorsunuz. İşte kaç yaşındasın, bana yardım edebilir misin, beğendim, bir problemim var gibi cümleleri buradan öğreniyorsunuz. Daha sonra şuradan sözcükler ağacına geldiğiniz zaman buradan da ise çeşitli kelimeleri öğreniyorsunuz. Ezber yapıyorsunuz diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi sizden eşleştirmenizi istiyor. Mesela to demiş. Öyle eşleştirdim ve daha sonra da gene seçmemi istiyor. Almak hangisiydi? To take. Kitaplığa geldiğinizde ise burada bir sürü kitabı bulabilirsiniz. Mesela Pamuk Prenses, Hansel ve Gretel, daha sonra yemek tarifleri var, makaleler var. Şimdi buradan hangi kelimeleri bildiğinizi, hangilerini bilmediğinizi işaretleyebiliyorsunuz. Mesela ben sodayı biliyormuşum. Zaten bildiğimiz bir şey. Mesela together'ı bilmiyordum ve ona öğren dedim. Böylece bu kelimeleri sözcük dağarcığına gidip öğrenebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Ayrıca İngilizce kitap okumak isteyenler için burada bir sürü kitap var. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer uygulama ise Rabit. Ben bunu yeni indirdim. Tam olarak nasıl kullanıldığından emin değilim. Ancak öğrenmeye çalışıyorum ve kullandıktan sonra kalıp kalmamasına karar vereceğim. O yüzden bununla ilgili çok bir şey söyleyemem. Bu ise Meet. Bunu biz Online derslerimizde kullanıyoruz üniversitede. O yüzden yükledim, yoksa onunla pek işim yok. Evet. Eğitim klasörü bu kadardı. Sizlere hepsini gösterdim. Toplamda 9 tane uygulama vardı. Şimdi yaratıcılık klasörüne gelelim. Burada ise çizimle ilgili ya da fikirlerle ilgili uygulamalar var. Mesela Pinterest. Pinterest'i zaten biliyorsunuzdur. Burada pek çok konu hakkında fikir edinebilirsiniz. Mesela ben ajanda ile ilgili fikir edinmek istiyorum. Buraya ajanda yazıyorum ve bir sürü ajanda çizimi, fotoğrafı görebiliyorum. Böyle çok güzel bir uygulama. Fikir bulmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Bir diğer uygulama ise SketchBook. Bu videonun nasıl kullanıldığı ile ilgili bir video çekmiştim. Dilerseniz yukarıdaki kartlardan onu izleyebilirsiniz. Bu çizim için kullanılan bir uygulama. Bana kalırsa bu uygulama Android'de çizim için üretilen en iyi uygulama. Daha iyisi yok bana kalırsa. Hem ücretsiz hem de reklamsız. Bende bir de bu var. Ben bu uygulamayı Sketchbook'a alternatif olarak indirdim. Bunda şöyle piksel kalemi var. O yüzden indirdim. Piksel çizimler yapmak istersem diye indirdim. Bu uygulama reklamlı sanırım. Değilse bile çok gelişmiş olmadığından bence Sketchbook'tan daha iyi değil. Ama içinde piksel kalemi olduğu için bu uygulamayı kullanıyorum dediğim gibi. Animatör ise PicsArt tarafından yapılmış bir uygulama ve bu uygulamayla hareketli çizimler yapabiliyorsunuz. Ben bu uygulamayı bunun için indirdim ama henüz denemedim. Ve bu uygulama reklamlı. Full sürümü için ise para ödemeniz gerekiyor sanırım. O yüzden buna çok değinmeden geçeceğiz. Yaratıcılık klasöründe ise 4 tane uygulama vardı. Şimdi ise YouTube'la ilgili hazırladığım klasöre gelelim. Burada YouTube, YouTube Studio ve Instagram var. Bunlar benim YouTube için kullandığım uygulamalar. Yani YouTube'u zaten <laughs> video yüklüyorum. YouTube Studio ise videoları yönetmek için kullandığım bir uygulama. Instagram ise videolarımla ilgili paylaşım yaptığım yer ve eğer ki takip etmiyorsanız ekranda kullanıcı adımı görebilirsiniz. Dilerseniz beni takip edebilirsiniz. PicsArt ise resimleri düzenlemek için kullandığım uygulama. Ben buradan videolarıma kapak hazırlıyorum. Ayrıca bu uygulamayla fotoğraflarınızı daha güzel hale getirebilirsiniz. Ve bu da takvim. Bu Google'ın takvimi.
Ben bu takvimi videolarımın tarihlerini not almak için indirmiştim. Ancak çok verimli şekilde kullanamadığım için şu anda gördüğünüz gibi pek çok yer boş. Bu nedenle ama arayüzünü sevdiğim için fotoğrafını kaydedip üzerine Samsung Notes'tan not alıyorum. Ve bir diğer uygulama ise Notion. Bu uygulama ise benim YouTube için video fikirlerimi not aldığım yer. Burada pek başka şeyleri de not alıyorum. Bu yüzden bunu da YouTube klasörüne koymayı tercih ettim. Ve bu klasördeki son uygulama ise KineMaster. Ben videolarımı bilgisayardan montajlıyordum. Ancak şu sıralar bilgisayarım arızalı olduğu için tablete bu uygulamayı indirdim. Bu uygulamayı daha önce de kullanıyordum. Evet, 3 tane klasör de bitti. Buradaki klasörler ise dediğim gibi tabletin içinde yüklüydü. Burada ofis programlarını görebilirsiniz. Burada ise Google'ın programları var. Burada ise Samsung'un kendi uygulamalarını görüyoruz. Ve bunlar zaten bildiğiniz şeyler. Telefon, kamera. <laughs> Klasöre koymadığım uygulamalara bakarsak şöyle Twitter'ı görüyorsunuz. Dilerseniz beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımla aynı. Kulede Şövalye. <laughs> Dilerseniz takip edebilirsiniz. Netflix tabletin içinde vardı ve daha hiç açıp kullanmadım. Daha önceden kullanmıştım. Ancak şu an hesabım yok. Bu yüzden açıp kullanmıyorum. Spotify da tabletin içinde yüklü olarak geldi. Ben daha önce hiç Spotify kullanmamıştım. Ve ben tableti alır almaz bu uygulamayı silmeye çalıştım. Sonra silemedim. Ve yüklü olarak kaldı. Daha sonra Spotify'ı kullanmaya başladım. İyi ki silmemişim. Çünkü gerçekten Spotify'dan müzik dinlemek çok güzel. Ve bu da Amazon'un uygulaması Prime Video diye bir uygulama. Burada diziler ve bazı filmler var. Amazon'da Prime üyesi olduğunuz zaman kargolarınız ücretsiz olarak geliyor. 10 liralık bir kitap alsanız bile onun için kargo ödemiyorsunuz. Evet, burada bazı diziler var. Güzel diziler ve çizgi filmler de var. Gördüğünüz gibi Sünger Bob, Shrek ve Amazon Prime 8 lira ve dediğim gibi kargonuz ücretsiz olarak geliyor. Gerçekten güzel bir uygulama. Ve geriye sadece 2 tane uygulama kaldı. İkisini de aynı firma üretti. Biri Forest, biri ise Sleeptown. Forest'tan en son bahsedeceğim. Sleeptown'dan biraz bahsedeyim. Bu uygulama sizin yatma saatinizi ayarlamanız için. Ben gece 2 ile <laughs> sabah 10 arası ayarlamışım ve alarmı da 9'a ayarlamışım. Bu sıralar videolardan dolayı uyku düzenim bozuldu. Videoları hazırlamaya çalışırken çok geç saatte uyuyorum. Bu yüzden gördüğünüz gibi uyku saatini 2:25'e ve sabah kalkma saatini 10'a ayarlamışım.
Siz her uyku saatinizden önce yattığınızda ve uyanma saatinizden önce kalktığınızda bir bina yapıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi ben 13 gündür kullanıyorum ve şöyle 13 tane binam var. Açıkçası bu benim çok hoşuma gitti. Böyle binaları yapıyorsunuz ve tek yapmanız gereken uyuyup uyanmak. Bence çok güzel bir uygulama. Forest'ı açalım bir. Bu uygulama bir tür zamanlayıcı. Sizin ders çalışmanızı ya da işe odaklanmanızı sağlıyor. Siz yukarıdan odaklanmak için derin odaklanmayı açıyorsunuz ve işinizi yapıyorsunuz. O sırada telefonunuzu ya da artık hangi cihaza indirdiyseniz onu kullanamıyorsunuz. Tabii eğer bu derin odaklanmayı açmazsanız o zaman kullanabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar benim aldığım ağaçlar. Şöyle kedili var. <laughs> Evet. Buradan iş seçiyorsunuz. Şöyle dinlenme, temizlik, dil öğren, 4 zinciri kurma. Bunları ben eklemişim. Bazılarını ben ekledim. Ve daha sonra başlatıyorsunuz. Başlattıktan sonra telefona bakmayı bırak diyor mesela size. Siz de telefonla ilgilenmiyorsunuz. 2 saat, 1 saat ya da 3 saat, eğer siz ayarlardan 3 saat ayarlarsanız 3 saat boyunca bu çalışıyor. Ve bence çok güzel bir uygulama. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer ki yüklerseniz ve satın alırsanız beni de arkadaş olarak ekleyin. Şu gördüğünüz kodu giriyorsunuz ve arkadaşı eklemiş oluyorsunuz. Ve hem siz hem ben 500 jeton kazanıyoruz. Siz ağaç dikmeye devam ettikçe parayı kazanıyorsunuz ve kazandığınız parayla da ağaç alıyorsunuz. Ve ayrıca bu uygulamanın en güzel yanı jetonlarınızla gerçek ağaçlar dikebiliyorsunuz. 2500 jeton biriktirip ağaç dik derseniz sizin için gerçek ağaçlar dikiyorlar. Bu bence çok güzel bir şey. Ağaç dikmeye katkı sağlamış oluyorsunuz. Kesinlikle bu uygulamayı da tavsiye ederim. Benim tabletimde kullandığım uygulamalar bu kadardı. Peki siz hangi uygulamaları kullanıyorsunuz? Bana hangi uygulamaları önerirsiniz? Aşağıda yorum olarak yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve abone olarak beni mutlu edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.